Siyaset mafya ilişkisi parti tercihine göre bir görüşe göre Sedat Peker'in açıklamaları Türkiye'de mafya ile siyaset arasındaki ilişkilerin eskiden olduğu gibi bugün de devam ettiğini göstermektedir. Bu görüşe katılır mısınız? Genel olarak sormuşsunuz önce. Buna tamamen katılıyorum diyenlerin oranı %68,9. Yani toplumun neredeyse %70'i yani mafyanın temizlendiğine de inanmıyor, temiz bir toplum yaratıldığında inanmıyor. AK Parti'nin geçmişten farklı olarak bir temizleme yapabildiğine de inanmıyor. İç içe geçmişliğin devam ettiğine inanıyor ve kafasında da iktidar, siyaset, mafya iç içe algısı devam ediyor. Toplumun %70'i. Bu çok yüksek bir rakam. Kısmen katılıyorum diyenlerin oranı %8. Bu da yani kararsızlar. Katılmıyorum diyenler de %23,1. Diğer orandan örtüşüyor. Değil mi? Bu çok ciddi bir oran %70'ler. Şimdi bunu AK Parti tabanı olarak baktığımızda Derya Bey söyler misiniz bize? Bu soruyu AK Partililere sorduğunuzda tamamen katılıyorum diyenlerin oranı %30,3, katılmıyorum diyenlerin oranı %57,2. Yani AK Parti tabanının %30'u da mafyanın devam ettiğiyle ilgili görüş var. Ama bu rakamları biraz anlamlandırır mısınız? Kısmen katılıyorum diyenler de var zira.
Hı hı. Şimdi bu rakamlar aslında Türkiye'de genel bir trendi de yansıtıyor. Yani belli konular var sürekli ölçtüğümüz. O konularda seçmen kendi parti tercihinden, parti kimliğinden bağımsız bir şekilde cevap verebiliyor. Örneğin Türkiye ekonomisi son bir yıl içinde sizce iyi mi oldu, kötü mü oldu diye sorduğunuzda %75'i kötü diyebiliyor. Bunun içinde AKP liste var, MHP liste var, iktidar yandaşı da var, Erdoğan'a oy veren de var. Ama Türkiye ekonomisinin %75 oranında kötü olduğunu söyleyebiliyor. Şimdi bu rakam buraya baktığınızda da kısmen ya da tamamen katıldığını söyleyen %77'ye ulaşıyor. Yine parti tercihlerinden, parti kimliklerinden bağımsız bir şekilde cevap verebildikleri bir soru. Bir önceki rakamda, yani Sedat Peker'in açıklamalarını, siyasetçilerle ilgili açıklamalarını doğru buluyor musunuz diye sorduğumuzda doğru bulanların oranı %52'nin üzerinde, bunların gerçek dışı olduğunu söyleyenler %22 civarındaydı. Orada da bakarsanız benzer rakamı göreceksiniz. Yani %22 gibi bir karşıt çekirdek oy var. Orada o duruşunu asla bozmamaya çalışan ama onun dışında yaşadığı gerçekler, gördüğü şeyler karşısında tutumunu belirleyebilen bir seçmen kitlesi olduğunu görüyoruz. Bu soru tabii ki Bazı siyasetçiler diyoruz ama biz o siyasetçileri sorduğumuzda isimler geliyor akıllarına. Yani AKP'li bakanlar geliyor. Eski yöneticiler, milletvekilleri geliyor. O zaman parti refleksi devreye girebiliyor. Ama işte eskiden olduğu gibi bugün de Türkiye'de siyasetle mafya ilişkisi devam etmekte midir diye sorduğunuzda daha rahat bir şekilde %77'ye civarında bir oranla bunun devam ettiğini, bu görüşe katıldığını söyleyebiliyor. Parti oranlarına baktığımızda da yani önümüzdeki pazar bir seçim olsa AKP'ye oy verme eğiliminde olanların da işte hem kısmen hem tamamen katılıyorum diyenleri bir arada ele aldığımızda %43 gibi bir rakama ulaştığını görüyoruz ki bu yani AKP seçmeni için gerçekten çarpıcı bir oran. MHP oranına bakarsanız %65'e ulaşıyor.
Evet. Şimdi ben bu siyaset mafya ilişkisinde işte devam ediyor mu etmiyor mu sorusuna AK Parti'nin %57,2'si katılmıyorum diyor, yani hala devam ettiğini düşünmüyorum diyor. Bu da yüksek bir rakam gibi önümüze çıkıyor ya. Ama burada bence dikkatten kaçmaması gereken bir nokta var. Barış, önce sana soracağım, sonra Derya Bey'e soralım. Şimdi baktığımız zaman CHP, HDP, MHP değil ama İYİ Parti, Saadet, yani Millet İttifakı, hepsi ittifakta olmasa da Millet İttifakı artı muhalefet partileri, DEVA da var. Onlar da onların tabanına sorduğunda %70 küsurlar, 80'ler oranında katılıyorum. Mafyayla ilişkiler devam ediyor. Devletin içinde hala devam ediyor. Bu oran çıkıyor. Yani muhalefet bloğu Sedat Peker'in açıklamalarını satın almış ve bu ilişkilerin, kirli ilişkilerin, iç içe geçmiş ilişkilerin de iktidarla birlikte devam ettiğine inanıyor. Fakat burada oy kullanmayacak bölümü var. Şimdi biz biliyoruz ki bu oy kullanmayacakların arasında çok fazla sayıda AK Parti tabanı da var. Nereden biliyoruz? Başka araştırmalardan biliyoruz. AK Partiler gidip belki CHP'ye oy vermiyorlar ya da diğer partilere, ama AK Parti ile ilgili bağlarını zayıflatmış durumdalar ve hepsi tabii AK Partili anlamında söylemiyorum ama bunun içinde AK Partililerin olacağını da tahmin edebilir miyiz? Çünkü evet bu iddialar doğrudur ve ben bu ilişkilerin devam ettiğini düşünüyorum diyenlerin oranı %77,1. Yani kararsız olup oy kullanmayacağını söyleyenlerin arasında bu iddiaları satın almış ciddi bir oran var. Ne dersin?
Ya şimdi ben bunun yanıtının bir öncekilerde olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki mesela Sedat Peker'in bazı siyasetçilerle ilgili açıklamalarının doğru olduğunu düşünüyorum diyen 52,6 idi dikkat edersen.
Dönüp de mafya siyaset ilişkisinin bugün de devam ettiği sorulduğunda bu rakam 69'a çıktı, 68.9. Bunun bir nedeni var. Bunun nedeni şu. Aslında Sedat Peker'in ne dediği önemli değil. Doğru mu düşünüyorum bilmiyorum Derya Bey. Yani Sedat Peker'den de hoşnutsuz olan bir kitle var. Onlar da aslında Türkiye'de mafyanın olduğunu düşünüyor. Yani sen de biliyorsun Sedat Peker'den de rahatsız olan bir kitle var. Onun açıklamalarını ciddiye almayan bir kitle var. Hoşlanmayan kitle var. Neyse. Ama meseleyi Sedat Peker olmaktan çıkarıp Türkiye'de mafya meselesi haline getirdiğinizde bunun bir düzen sorunu olduğunu düşünen ve kesinlikle böyle diyen insanların sayısı artıyor. Yani normalde tam tersi olması gerekir. Meselenin eğer sorun sadece Sedat Peker olsaydı bu rakamın düşmesi gerekiyordu. Demek ki sorun Sedat Peker değil. Sorun Türkiye'de sistemin mafya haline gelmiş olması. İşte burada dönüp bir insan niye oy kullanmayacağını söyler. Daha seçim bile yok. Bir insan neden hani kararsız olduğunu söyler. Bütün bu hem kararsız hem oy kullanmayacakların ortak bir özelliği var. Birisi oy vereceğini söyleyerek, birisi oy vermeyeceğini söyleyerek aslında bunlar bugünkü sistemin ister muhalefet ister iktidar bloğunda olsun bugünkü sistemde bir sorun gören kitleler. Bu kitleler tam da burada söylendiği gibi yani sistemin sorunlarından bir tanesi olarak mafya düzenini gördükleri için, mafya rejimini gördükleri için aslında bu rakam beni şaşırtmıyor.
Şaşırtmadı. Aynı soruyu size de sorayım Derya Bey. Ne diyorsunuz bu <laughs> oy kullanmayıp ama Barış'ın hem çizdiği çerçevede hem de oy kullanmayacağım deyip ama iddiaları satın aldığını gösteren, katılıyorum diyen seçmenler için?
Evet, yani uzun bir süredir bizim yaptığımız araştırmalarda seçmen oy tercihini açıklarken kararsız ve oy kullanmayacağım diyenlerin 24 Haziran'daki oy tercihlerine, yani 2018 senesinde yaptıkları oy tercihlerine baktığımızda bunların ağırlıklı olarak AKP ve MHP seçmenlerinden oluştuğunu görüyoruz. Dolayısıyla ben hep şu yorumu yapıyorum. Yani kararsızların oranı çok yüksek çıkıyor bazen, oy kullanmayacakların oranı çok yüksek çıkıyor bazen. Ama bunun sebebi iktidarın oyunun eriyor olmaması değil. Aslında o oy eriyor ve tekrar geri dönme olasılığı olsa bile aynı oranlarda olacağını zannetmiyorum. Çünkü bir kopuş yaşanıyor yavaş yavaş ama o kopuştan sonra seçmen nereye yöneleceği konusunda henüz bir tercih verebilmiş, yapabilmiş değil. Bunu partiler alanında yapması daha zor oluyor ama daha önce de ifade etmiştim. Cumhurbaşkanlığı konusu söz konusu olduğunda mesela oy vermeyeceklerin ve kararsız olanların oranının ciddi biçimde düştüğünü görüyoruz. O da yani Parti tercihi aynı kalsa ya da orada başka bir tercih partiye yönelmemiş bile olsa bir uygun aday gördüğünde Cumhurbaşkanlığında başka bir adaya, Erdoğan dışında bir adaya oy verebileceğini gösteriyor insanların.
Peki
Sedat Peker'le ilgili
buyurun, buyurun devam edin.
Sedat Peker'le ilgili yani tabii ki bu rakamlar çok yüksek ve yani Sedat Peker'in bu açıklamaları yapmamış olsaydı ve biz bu soruyu sormuş olsaydık siyaset mafya ilişkisini yine de belki bu düzeyde olmazdı ama yüksek çıkardı. Yani ben de çok memnun değilim Sedat Peker hakkında konuşuyor olmaktan. Kendisi yani benim kanımla duş almak istemiş bir insan, yani o insanlardan biriyim kanında duş alınması isteyenlerden. Dolayısıyla hani Sedat Peker üzerinden konuşuyor olmayı açıkçası çok da tercih etmezdim ama bütün bu açıklamalar gündeme bunu getirdi.
Ama burada Zaten hiç kimse tercih etmezdi herhalde. Ama buradaki mesele Sedat Peker değil ki. Aslında ta 80'lerden 90'lardan beri konuştuğumuz konuların tekrardan çuvaldan patlayıp ortaya dökülmesi. Bu kimi zaman Sedat Peker diye konuşuyoruz, kimi zaman Erhan Tuncel diye konuşuyoruz, kimi zaman faili meçhul cinayetler diye konuşuyoruz, kimi zaman patlayan bombalar diye konuşuyoruz. Konuşuyoruz da konuşuyoruz. Yani isim fark etmiyor, aynı şeyleri konuşuyoruz.